Merhaba arkadaşlar, size bugün elma çekirdeğinden nasıl elma fidanı üretiriz onu anlatacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizin fazla vaktinizi almamak için böyle hazırladım. Sizler de elma çekirdeklerinizi bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Buradan alırsınız bunları. Arkadaşlar, elma çekirdeğinden üretmiş olduğunuz elma fidanları genellikle elma veriyorlar. Bazıları aslında gördüğünüz gibi şu elma, Amasya elması, bu elmadan aynısını verebiliyor. Cinsine göre değişiyor arkadaşlar bu. Şimdi size bunun dikiş aşamasını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunu şimdi tohumları toprağa dikiliş aşamasını göstereceğim size. Tohumları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bunları alıyoruz. Sık olmamasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Çimlendiklerinde birbirlerinin büyümesine engel olmasınlar. Daha sağlıklı planlarınız olur. Bu şekilde sizler de ayrı ayrı boşluklara dikebilirsiniz tohumlarınızı. Evet. Evet arkadaşlar, tohumları görüyorsunuz. Bu şekilde tohumlarınızı sizler de dikebilirsiniz. Neden arkadaşlar pet şişeye diktim diye sorabilirsiniz. Şubat ayındayız. Pet şişeye diktim ki pet şişenin ağzını kapatacağım ve tekrar o kestiğim yeri göstereyim. Şöyle göstereyim. Kestiğim yeri bantlayacağım. Kapağını da örttüğümde sera etkisi yapacak ve fidan tohumlarım erken filizlenmiş olacaklar ve daha sağlıklı olacaklar. Şimdi toprakla etrafını üstünü örtüyoruz arkadaşlar böyle. Bu şekilde örtüyoruz.
Evet, bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Düzeltiyoruz. Çok özel bir şey yapmanıza gerek yok. Sizler de bu şekilde tohumlarınızı çimlendirebilirsiniz. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.